Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Elektrikli araba dendiği zaman ilk akla gelen marka Tesla'dır doğal olarak. Çünkü bütün bu elektrikli araba çağını açan markanın Tesla olduğunu herhalde hepimiz kabul ediyoruz. Tabii ki daha sonra birçok araba çıktı, birçok marka çıktı. Bilhassa Çinli markalar teknolojik olarak çok ilerlediler ama Tesla'nın hala yazılımsal olarak yerinin ayrı olduğunu düşünüyorum. Ben dahil birçoğunuzun bu arabaya bir gün kavuşma hayali kurduğunu tahmin edebiliyorum. Biz bu kadar bu arabaları beğenirken, ilgi gösterirken ilginç şekilde geçen gün başıma gelen bir olay. Model Y sahibi bir beyefendiyle tanıştım. Kendisi bana <laughs> arabadan tam ters şekilde nasıl memnun olmadığını anlattı. Bu videoda esasında birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü herkesin kullanımı, kullanım amacı arabanız ne kadar iyi de olsa aynı etkiyi ve ihtiyacı karşılamıyormuş. Bunu da birazcık deneyimlemiş oldum. Kendi tecrübelerimle de birazcık size bu videoda bu arabalara, elektrikli arabalara kimler sahip olmalı, kimler sahip olmamalı, kimlerin kullanımına uygun değil, birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Tecrübe dolu, bilgi dolu videolar size her zaman atmaya çalışıyorum. Kendi bilgim, kendi birikimim, kendi tecrübelerimden daha çok size aktarım yapıyorum biliyorsunuz. Ama insanları da hep dinliyorum. Onların da tecrübelerini iyi veya kötü size aktarmaya çalışıyorum. Bu sebeple bu videoların kolayca önünüze çıkması için lütfen abone olup abone butonunun yanında da bir zil işareti var. Ona basarak bildirimleri de açarsanız ve videoları beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Kanala büyük desteğiniz olur. Ben Maltepe'de Otojet'te şarj ediyorum arabayı. Hatta ilk aldığımızda bir tek orası vardı. E5 yanında olmasına rağmen genellikle boş oluyor istasyon. Gene böyle boş olan bir günlerde baktım boş, hemen girdim, arabayı şarja taktım. Yandaki soket de boştu. 10 dakika sonra filan da bir Tesla Model Y yanaştı ve aracını doldurmak için bir beyefendi aracından indi. Bir denedi, iki denedi, üç denedi, olmadı. Çünkü onu da hemen ara bilgi vereyim size. Ya Maltepe'deki Otojet'te mi bir tek böyle oluyor bilmiyorum. Benim sürekli başıma geliyor. Ya iletişim hatası veriyor cihaz, ya uygulamadaki bütün bilgiler sıfırlanıyor, baştan girmenizi istiyor veya şarj başlıyor. 5-10 saniye sonra şarjı kendi kendine durdurup en başa dönüyor. Ya en sonunda şarj etmeye başlıyorsunuz ama böyle iki kere, üç kere deneme yanılma <laughs> diyeyim. Bu şekilde şarjı başlatmaya uğraştığınız oluyor. Benim bu kadar markayla şarj istasyonuna arabayı doldurduğum oluyor. Bir tek Otojet'teki, biraz da Maltepe'deki istasyonda bunu yaşıyorum. Beyefendinin de başına bu gelince çok da böyle düzgün bir adamdı. Dedim ki ya dördüncü seferde ya dedim bu araba iletişim hatası verdiğinde genellikle arabadan soketi çıkarıp takıp bir daha denemek gerekiyor. O zaman düzeliyor yani dedim. Kendisi de öyle yaptı ve şarjı başladı. Tam da bunu yaparken dedi ki ya dedi çok pişman oldum dedi. Ben dedim ki ya vallahi dedim sormayın, bu Otojet dedim ben kaç kere dedim arayıp ulaşmama rağmen bir türlü çözüme kavuşmadı dedim. Dediğim an lafımı kesti. Yok dedi ya, arabadan çok pişmanım dedi.
Nasıl yani dedim, bir anda bakıyorum hayalini kurduğumuz Model Y long range, işte uzun menzilli olan araç. Bizde MG4, hep söylüyorum halk elektriklisi, yani çok memnunum. Şimdi ben bundan memnunsam bu adam nasıl bundan memnun değil, nasıl pişmanlık yaşıyor diye merak ettim. Kendisi devam etti ya, dedi ki birincisi dedi ya ben dedi bu şarj istasyonları gelmekten de çok sıkılıyorum dedi. Yani evde de şarj imkanım yok dedi. Evden şarj imkanı olsaydı müthiş olacak dedi. Çok rahat edeceğim dedi. Bir de dedi ben dedi sürekli İzmir'e gidiyorum dedi. Araba dedi 400 kilometre bile gitmiyor dedi. Ya dedim nasıl yani? Yani bundan daha fazla gidenleri ben biliyorum. O dedi ki ya ben de öyle dedi otobüs gibi dedi <laughs> 80-90'la dedi gitmek istemiyorum. Basa basa gidiyorum. Sonuçta araba gidiyor. Adam da haklı yani. Ya dedim ki tabii ki yani elektrikli arabalarda belirli süratin üzerine çıktığınız zaman tüketim çok artıyor. Yani bu ister Tesla olsun, ister MG olsun, ister TOGG olsun. Çok bir farkı olmuyor. O dedi ki işte ya dedi benim dedi çok acilim şu işim oluyor. Bir anda dedi İzmir'e gitmem gerekiyor. O yüzden bundan dedi çok müzdaribim. Ya dedim şu gördüğünüz araç dedim yani MG4'ü gösterdim yani 350 kilometre fabrika verisi var. Ben bununla İzmir'e, hatta Ödemiş'e, köye gittim yani. İzmir'e, Balıkesir'e birçok yere gittim. Ama dedim tabii ki sizin gibi yüksek süratlerde kullanmadığım için bana çok yeterli. Bu size dedim demek ki uygun değil. Ev konusuna geldiğimizde dedim ya ben dedi herhalde sizin evden şarjınız var. Yok dedim yani ben de hep buradan dolduruyorum. Hatta ilk doldurduğum istasyon burasıydı. Daha önce dedim bundan başka da yoktu. Ona rağmen dedim bir şeyini görmedim yani bir eksiğini görmedim. Ben dedim hani çok katılamayacağım bu <laughs> görüşünüze. Ya dedi vallahi böyle gülerek ya dedi arabayı değiştireceğiz ya evi değiştireceğiz dedi. Yoksa dedi gerçekten dedi ben dedi çok sıkılıyorum dedi. Ya sonuçta dedim şehir içinde şarjınız tabii ki yetiyordur yani hele şu araçta yani biz bile bununla 300-350 kilometre rahat alırken hatta yazları 400 kilometreyi buluyor menzilimiz. Yok yok dedi. Araba dedi şehir içinde de çok iyi dedi. Çok hani menzil olarak dedi hiç problem yok dedi. Ama dedi evdekinin dedi rahatlığı başka dedi. Evde de şarj olması lazım. Şimdi neye geleceğim? Kimler bu arabaları almalı veya almamalı dedim ya videonun başında. Ya kimler için uygun veya değil. Hayal kurduğumuz bir araca sahip bir beyefendi ve hali vakti yerinde belli. Takıldığı şey evden şarj olmaması, dışarıda şarj istasyonunda beklemenin zorluğu. Mesela bu benim için hiçbir zorluk değil. Aksine ben keyif alıyorum. Orada işte böyle yeni insanlarla tanışıyorum, muhabbet ediyoruz. Bilhassa yazın. Tabii ki kışın soğuk oluyor. Hak veririm. Ona bir şey diyemem. Onun dışında uzun yol işte Eskişehir yaptım, Balıkesir yaptım, İzmir yaptım, Ödemiş'te köye gittim. Orada gezmediğim yer kalmadı. Hiçbir zaman demedim ki ya şarjım yetmedi. %0'a ilk acemilik zamanımız, bunu anlatmıştım. İzmir otobanında %0'la girdim şarj istasyonu bir tane oksijene. Ve tek istasyon vardı. Bunları bile yaşadım ama buna rağmen ya bu arabalar bize göre değilmiş hiçbir zaman demedim. Zaten öyle olsa size bunu şeffaflıkla anlatırım ama uzun menzil bir araç sahibinin böyle demesi artık bu işte bahsettiğim kullanım amacı, kullanım alışkanlıklarından kaynaklı.
Yani siz 700-800 kilometre bile belki menzil veren bir araca binseniz gene o şarj istasyonunda durmak sizin gibi, yani bu beyefendi gibi düşünenler için söylüyorum, gene zor gelecek. Gene uğraşmak istemeyecek, beklemek istemeyecek belki. Çünkü herkesin gerçekten kullanım amacı farklı. İşi acil olabilir, tek seferde gitmek isteyebilir. Bunu ben her zaman söyledim. Hatta zaten bu yüzden şehir içinde hiçbir hani kimsenin itirazı olacağını düşünmüyorum. Yani evden şarj olup olmaması, maliyetler evet çok düşüyor evde ama evde yok diye elektrikli araba kullanılmaz gibi bir düşünceye de hiçbir zaman katılmadığımı kendi tecrübelerimle hep aktardım size. Maliyetler biraz daha yüksek olur ama bir benzinli arabaya göre hala çok düşük. Beklemek de zorunuza gitmiyorsa haftada bir kere benim gibi zaten problem yok. Ama bunu da sorun ediyorsanız zaten birinci seçenek bu araba sizin gibilere göre değil. Mesela kimlere göre değil? Böyle şarj istasyonunda şehir içinde bile olsa ben evde olmazsa bana göre değil diyenler için evet size göre değil. İkincisi sürekli şehir dışına gidenler için söylemiştim daha önce de çok uygun değil henüz elektrikli arabalar. Çünkü doğal olarak çok doğal karşılıyorum. Otobanda işte yasal sınır 140. %10 da üzerine koyduğunuzda işte 154 kilometre yapıyor. Yani şimdi bu hızlarda gitmek istediğinizde tüketim tabii ki çok hızlı artıyor. Böyle olunca da tabii ki o verilen menzilleri almanız mümkün değil. Mecbur şarj istasyonunda durmanız gerekiyor. Ama şimdi benim gibi bir kullanıcı, gene bunu hep anlattım. Ben dura dura gitmeyi seven birisi olduğum için zaten o şarj istasyonlarında durduğum zamanı değerlendirdiğim için benim hayatımda hiçbir şey değişmiyor. Çünkü benzinli arabayla da gene aynı şekilde duracağım. Örnek veriyorum, İzmir'e giderken keyif için belki 2 kere, belki 3 kere zaten duracağım. İzmir otobanında şarj istasyonu diye bir sorun zaten yok. Ankara tarafında olduğu söyleniyor ya da Antalya ile galiba o yol üzerinde bahsediliyordu. Düzeldi mi düzelmedi mi o şarj istasyonu sayıları bilmiyorum ama gitmedim çünkü. Gitmediğim şimdi konu hakkında da yorum yapmayayım. Öyle bir durumda karşılaşmıyorsanız şarj istasyonu imkanı da her yerde varsa ben dururum. Benim için sorun değil. Ama işte dediğim gibi eğer siz bunu sorun eden bir kişiyseniz, ben tekte giderim, istediğim gibi de basarım, beni her yere götürsün diyorsanız evet gene size göre değil, bence bu arabayı almayın diyebilirim rahatlıkla. Bir başka konu hep bahsedilen arabaların ikinci el değerinden bahsediliyor. Ya şimdi arabaların ikinci el değerleri bir tek elektrikli düşmüyor arkadaşlar. Yani bunu herhalde artık herkes anlamıştır. Çünkü benzinli tarafta da zaten rakamlar çok uçmuş durumda. Bir arabayı aldınız, kontağı çevirdiniz, öyle eskisi gibi aldın, üzerine koydun, sattı dönemi kapandı. Zaten şu son kampanyalarla bir de bu 7 Temmuz kurallarının devreye girmesiyle herkes elindeki sıfır araçları, stokları tüketmeye çalıştığından rakamlarda indirim, üzerine sıfır faiz kampanyalar, yani ikinci el artık bitik noktada. Çünkü yani aynı paraları isterseniz şimdi ikinci ele o paraları kim verir? Ne oluyor böyle olunca da herkes benzinli tarafında da elektrikli tarafında da ihtiyaç da varsa mecbur fiyatlar kırılmaya başlıyor.
Birisi örnek veriyorum 1.5 isterken diğeri 1.450'ye düşüyor. Aa, 1.450 var benimki satılmaz deyip 1.400'e düşüyor. Böyle bir domino etkisi yaratıyor. Yani bu elektrikliye özel bir durum değil. Onu bir kere belirteyim. Bataryası ne olur? Bundan korktuğu için elden çıkartmaya çalışan, işte esasında bu başta anlattığım karakterdeki insanları da orayı sokabiliriz. Elektrikli araba kullanan, bizim gibi her şeyine hakim artık olan insanların pek böyle batarya ile ilgili bir düşüncesi olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum haksız mıyım? Siz de yorumlarda belirtirsiniz ama kendi adıma 7 yıl garantim var aracın. Bu 7 yıl içinde batarya sağlığı düşerse değiştirilir. Onun dışında bir şey olursa anlattım bunları da. Hani bir kaza durumunda kasko karşılar. 7 yıla kadar da zaten bu araba bizde kalır mı kalmaz mı? O da muamma. Yani 3 sene 4 sene sonra belki bu aracı değiştireceğiz. Fiyatı düşer düşmez. Belki ben gideceğim MG'ye vereceğim. MG'den gene sıfır bir araçla devam edeceğim. Yani İlla markayı da değiştirmek zorunda değiliz. Bu kendi sizin elektrikli arabanız için de geçer. Hyundai'niz vardır, aynı şeyi yaparsınız. Renault'unuz vardır, aynı şeyi yaparsınız. Tesla'nız vardır. Büyük ihtimalle aynı şeyi yaparsınız. TOGG da dahil buna yani. Sonuçta onun da sedandı, işte B SUV'uydu. Bunlar gelmeye başlayacak. O yüzden bunlara takılıyorsanız gerçekten dediğim gibi bir şarj konusu, şarjda bekleme işte zorluğu, iki menzil uzun yoldan bahsediyorum. Şehir içinde hiç kimsenin, yani mesela bu beyefendi de hani şarj istasyonu bulamıyorum şehir içinde falan diye öyle bir şey söylemedi adam yani. Hatta öyle mi düşünüyor gibi sordum. Yok dedi, hiç problem. Ben dedi beklemekten sıkılıyorum dedi yani. <laughs> Adam da haklı şimdi. Evinde olsa adam yatacak akşam, takacak şarjı, sabah şarj diye bir şey düşünmeden yoluna devam edecek. Aynı telefonunuz gibi. Ya hak veririm. Ha, şehir dışı konusunda dediğim gibi bunu hep söylüyordum. Biz hep şehir içinde genellikle kullandığımız için beni etkileyen bir durum yok ama sürekli şehir dışı yapan için evet hep hak verdiğimi söyledim. Belirli kilometrelerin üzerinde tüketim çok artacağı için beklediğiniz verimi, beklediğiniz menzili alamamanız gayet doğal. Bu sebeple sizden ricam, bu tarz bir arabaya en azından düşünceniz varsa, elektrikli arabaya geçmek istiyorsanız lütfen bu kullanım durumlarınızı kendiniz sorgulayın. Şehir içinde mi daha çok kullanacağım? Şehir dışına ne kadar gideceğim? Şehir dışına gidersem belki 1 saat, 1,5 saat geç gitmeyi göze alabilecek miyim? O tüketim değerlerini korumak adına. Bunların hepsini kendiniz hesabını en güzel şekilde yapabilirsiniz. Tabii ki arabaya ulaşma maliyetinden de bahsedeyim. Elektrikli arabalara verdiği güvenlik, teknolojik donanımları düşündüğünüzde birçok benzinli araca göre hala uygun fiyatlılar. Ama bu sizin için alım için bir neden midir, değil midir? Bu size kalmış. Ben en az parayla en üstün teknolojiye ulaşma taraftarıyım. Herkes böyle düşünmeyebilir. Kimisi de abi ben Ege'ye binerim, Clio'ya binerim, ne bileyim işte Chery'ye binerim, benzinimi koyarım, devam ederim. Onlarda da birçok özellik var diyebilir. Hak veririm. Hiç bununla ilgili bir itirazım yok. Zaten hep diyorum yani ben burada Elektrikli araba alın almayın. Bu değil. Ben doğrusu neyse, kendi tecrübem neyse hep bunları size böyle sohbet tadında biraz gülelim, eğlenelim. Bu şekilde anlatmaya çalıştım bugüne kadar. Böyle de devam edeceğim. Şimdi tam bunu demişken eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz size bir sorum olacak. Bunu da cevaplarsanız yani zaten buraya kadar izleyen kişi kanalı en böyle sadık izleyicilerden birisidir diye düşünüyorum. Kanalı bir adım daha öteye götürmek için ara ara canlı yayın yapalım mı, yapmayalım mı? Bunun cevabını sizden rica ediyorum. Eğer yapalım derseniz de bunu hangi saatler aralığında, yani akşam mı yapalım, akşam üzeri mi yapalım, işte gündüz müsait olursan gündüz mü yapalım gibi bunları da belirtirseniz ben de esasında kanalı bir adım daha öteye götürmek istiyorum. Çünkü ya şu anki durumda zaten markalar bize hiç destek vermiyor. Bunu birçok kez söyledim, MG dahil. Yeni arabaların da şu an gelme durumu çok azaldı. Gelenler de zaten piyasadaki büyük kanallara gidiyor. En basit Topolino. İstiyoruz. Oraya mail atın, buraya mail atın. Cevap yok. O yüzden artık <laughs> araba bulabilirsek böyle kendi takipçilerimizden, kendi arkadaşlarımızdan bu şekilde devam edeceğiz. O zamana kadar da tabii ben sizi bilgisiz bırakmak istemiyorum. Kendi edindiğim bilgiler, gene kendi edindiğim tecrübeleri her zaman size aktaracağım. Kanala abone olmayı, bildirimi açmayı ve beğeni ve yorumlarınızı da esirgemezseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.